Bizim için yine çok güzel bir gün. Yine bir evladımızı A takımımıza gönderiyoruz. Sizin buradan her gittiğinizde biz çok mutlu oluyoruz. İnşallah orada da formayı kaptığınızda bu mutluluğumuz ikiye katlanacak.
Emeğini esirgemeyen tüm hocalarımıza teşekkür etmek istiyorum ben. Başkanımız sağ olsun, yani bize hiç emeklerini esirgemiyor. Bize sürekli hizmet ediyor bu yaşta. Oraya çıktığımda arkadaşlarımı da bir an önce görmek dileğiyle buradan ayrılıyorum. Herkese de çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.